Sultanım, tam sizin ağzınıza layık bir yemek yaptırttım. Bilhassa tatmalısınız.
Bırak şimdi yemeği. Sümbül nerede? O neden yok?
Apar topar ortadan kayboldu. Artık nereye gittiyse sultanım.
Hayırlı haberlerle gelir inşallah.
Efendim?
Bir şey yok.
Çok şükür Hürrem Sultan'ın yüzünü gülerken gördük. Kaç gündür asık suratıyla toz kaldırıyordu haremde.
Göreceğim ben onun gülen yüzünü birazdan. Bekle.
Ne iyi ettiniz de düşündünüz validem. Herkese iyi gelecek bu gece.
Öyle tabii. İyi gelecek.
Validem, prenses gelmeyecek.
Bilmiyorum. Şimdiye gelmeleri lazımdı.
Sultanım.
Davetiniz için çok teşekkür ederim Sultan.
Prenses Isabella, size gönderdiğim kaftanı aldınız mı? Beğendiniz mi?
Sizin hediyeniz miydi?
Hı hı.
Hı. Henüz açmadım.
Kolyeniz çok güzelmiş.
Sultan Süleyman'ın hediyesi.
Demek sizin için özel yapıldı. Ne hoş.
Sultanım.
Öyle mi? Tamam.
Prensesim benimle geliyorsunuz.
Sümbül, ne oldu? Nereye götürüyorsun?
Hünkârımız buyurdular.
Nigar, gördün mü? Bana neler yapıyorlar.
Sultanım, siz onları aldırmayın.
Validem, müsaadenizle ben daireme dönmek istiyorum.
Ne oldu bir anda böyle?
Başıma bir ağrı girdi. Kaldıramayacağım bu gürültüyü.
Sultanım.
Beni küçük düşürmek istiyorlar. Bana düşmanlar hala. Alay eder gibi buraya getirdiler. Yanıma oturttular.
Ne olur sakin olun. Onların da istediği bu.
Bırak peşimi. Sultanlarının yanına git. Hepsi birlik içinde zaten. Bizim odamızda, bizim terasımızda.
Hürrem.
Ne dediniz?
Bir şey yok. İçeri geçelim, üşüyeceksiniz.
Sultanım. Devrildi. Toparla, kaldır şunu. Süleyman. Lütfen yapma bunu bana. Çekil önümden. Paşam,
Sultanım hayırdır? Ne bu telaşınız?
seni görmeye gelmiştim.
Öyleyse hayırlı bir şey olmasa gerek.
Bana yardım et.
Ne hususta?
O kadını gönder buradan. Hemen, şimdi gönder.
Benden medet umuyorsun öyle mi? Demek bu kadar çaresiz kaldın.
Ben de çare tükenmez. Ama sana bir fırsat. Eğer bu kadını gönderirsen bir sulh içinde olacağız.
Sulh. Ben savaşta olduğumuzu bilmiyordum.
O karını sen getirdin. Süleyman'ın aklını çelmek istiyorsun.
Doğru. Ben getirdim. Hünkârımıza ben sundum. Lakin unutma, seni de ben seçtim. Eğer hünkârımızın aklına kalbine girmişse, kabahati kusuru kendinde ara.
Paşa! Unutma. Ben Süleyman'ı kaybedersem sen de kaybedersin.